Abi biraz
Teşekkür ederim.
Neler
Sizin de. Yani söyleyecek bir şey yok. Son görev. Demin yolda gelirken onu konuşuyorduk. Eskiden doğum günlerine gidiyorduk. Artık cenazelere gidiyoruz.
Sevenleri oldukça fazlaymış. Herkes burada. Evet, neler söylemek istersiniz başkanım?
Tanyeli çok iyi bir insan. İyi bir kızdı.
Herkesten aynısını duyuyoruz efendim.
Evet. Nasıl?
Herkesten aynısını duyuyoruz.
Evet. Son dönemdeki yaşama azmi ve hayata bağlılığı bence ülkedeki herkese örnek olmalı. Gerçekten çok bir azimle yaşama tutundu. Ama maalesef çok.
İyi mücadele etti.
2,5 sene.
Peki en son diyaloğunuz nasıldı kendisiyle? En son ne konuşmuştunuz hatırlıyor musunuz?
Hastanede konuştuk, hatırlıyorum. Yatağın içinde dans etmişti. Eğlenceli, evet. Son isteği Bodrum'a annesinin üzerine gömülmekti. Herhalde buradan Bodrum'a gidecek.
Evet, öyle olacak efendim.
Sizin de başınız sağ olsun. Sağ olun.
Teşekkür ederiz efendim.
Armağan Bey, Armağan Bey.
Başınız sağ olsun tekrar.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Kameraman.